Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arılarımızı bölüyoruz. Çek yavrum burayı. Şimdi ayırdık biz burada, şunları böleceğiz. Birer çıta birer çıta bir tane kovanı dört kovan arı yapacağız. Nasipse. Önce her zaman ve her zaman temizlik önemlidir. Her zaman böleceğin arıyı önce böyle bir kovanı bir temizleyeceksin. Kovan tertemiz olacak. Ondan sonra arıyı böleceksin. Evet. Bir çıta arı nasıl bölünür arkadaşlar? Gel Canikom. Çıtamızı aldık. Aldık. Günlük yumurtalarımızı gördük. Larvalarımızı gördük. Kapalı yavrularımızı gördük. Şimdi bu çıtamda ana arı yok. Net gözüküyor değil mi? Hı. Her şeyden önce ana arıyı kontrol edeceksin arkadaş. Polen var. Yeterince nektar var. Kıyıda köşede bal var. Bunu aldık abi. Bunu şöyle bir koyduk buraya. Muhakkak ki muhakkak elinizde hazır geçen seneden kalma <clears throat> örülü petek olması lazım arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunu bir başa koyduk mu? Getirdik bu çıtamızı da buraya koyduk mu? Koyduk. Bir tane de boş hazır örülü. Bir tane de buraya koyduk mu? Şimdi ne yapacağız? Geleceğiz hemen buraya. Gel yavrum. Baktım. Ana arıyı burada da göremedim. Gel. Bak zaten bunlar belli. Bunlar daha yeni yavrular arkadaşlar. Bunlar daha uçmasını bilmezler. Bunlar daha körpe. Bunu az çok ayırt edebilirsiniz. Yeni çıkan bir arı kendini belli eder. Zaten bu arıyı bölmezsek biz şu anda yüzsük yapmaya başlamış. Bu arı ne yapacak? Oğula gidecek. Bir tane iki tane yüzsük önemli değil arkadaşlar. Her yere yüzsük doldurmaya başlamışlar. Bu ne demek? Arı diyor ki ben artık oğula gideceğim diyor. Biz buna meyil vermeden biz arılarımızı bölüyoruz. En güzel yöntem bu.
Bir daha bir daha baktım. Ana arımı göremedim. Gel canım benim. Geliyoruz bu arıyı da böyle buraya silkeliyoruz. Tamam mı? Uçan üstün. Uçanla bizim bir işimiz yok. Şunu şuraya bir koyduk. Orayı çek canım. Bir tane çuvalımızı aldık. Arılarımız bir toplansın şöyle bir. Hatta şöyle şunu şuraya çekelim de. Şimdi bu arılar böyle toplanacak arkadaşlar. Biz bunu çevireceğiz, kapatacağız. Bu ne olmuş oldu? Tek çıta arı bölünmüş oldu. Bunu çuvalla örteceğim ben şimdi, bunun şerbetini vereceğim. Ondan sonra markasını vuracağım. on beş gün sonra hiçbir daha ellemeyeceğim. Tutar veya tutmaz. Açmayın. Böldüğünüz zaman şerbetini, kekini verin. on beş gün boyunca bu kovanı bir daha asla açmayın. Ne durumda, ne oldu, ne bitti diye hiç bakmayın. on beş gün sonra açtınız, baktınız ana arı var. Tekrar bir daha bir şerbet verirsiniz, kapatırsınız. Ondan sonra zaten artık bu arı yürür gider. En güzel, en garanti, en temiz sistem bu sistem. Şuraya bakar mısın ya? Çıldırdı arılar, çıldırdı. Nektar polen getirmekten arılar kudurdu. Şimdi bu, bu kovana arkadaşlar, bu on çıta kovan oldu. Biz şimdi bunu dört tane kovana bölüyoruz. İlerleyen zamanlarda duruma göre tekrar bir daha bölebilirim bunu. Baktım hala oğul emaresi var. Muhtemelen ana arıyı öldüreceğiz. Kendi arılar kendi ana arısını yapsın arkadaşlar. Oğula giden arıyla uğraşmayın. Oğula giden arı arı değildir. Teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı.